Allah'ın seversen bak Victor'lara bulaşılmayacağını biliyorum değil mi?
Bir tane emoji yapsana.
Bunun altında çok değerli bir hesap var.
Onun altında değerli bir hesap mı var?
Ben şeyle bir şey yani ben kendime güvenmiyorum. Ben genelde kardeşlerime, abilerime güvendiğim için. Reis seni burada patates ederiz, o yüzden uzak dur bence.
O ne demek?
O ne demek? Yani beni yenebilirsin ama abilerime asla.
Çağır gelsin abi. Çağır gelsin.
Seni bir patates etsinler hadi. Hadi görüşürüz.
Tamam, çağır bir tıraşlayalım.
He, yaparsın. Aa geldiler.
Bir bayrak atın beni çıkarttıktan sonra diğer hesabıma geleceğim.
Ya şu akülü zırhın emojisi.
Ne yapacaksın?
Abi şu an kaybettim, kabul ediyorum. Diğer hesabıma geleceğim.
E, e, patates oldun.
Bir tane hesabım daha var.
Ya tamam, diğer hesabını getir, onu da patates edek.
Kaybettim, kabul ediyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
A few minutes later.
Onu
Gel gel.
Adamda iki hesap var abi, bu bizi yer.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir lobi troll videosu ile karşınızdayım. Bugün insanlara gidip yine şeklimizi şuklumuzu yapacağız. Sonra emoji V S'de kardeşimizi abimizi çekeceğiz. Biz de şekil şukul yapan insanlara da biz şekil şukul falan yapacağız.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Yani bayağı patlamalık bir efsane bir video olacak. Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Şimdiden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seri ve hızlı bir giriş yaptım. Hızlı bir şekilde Victor'u falan dizdim. Çok sabırsızım çünkü. Sabırsız olmamın sebebi ise lobi trolleri özlemiş olmam. Girip insanlara birazcık şekil şukul yapalım. Sonra bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek bu videoda. Ne mallıklar. Yok yok öyle de. Tamam.
Allah Allah.
Seri bir şekilde başlıyorum arkadaşlar. Go. Destansı birini bulursam direkt patates edeceğim burada. Bekle.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yoksa destansı diye mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben destansı diye geldim reis.
Adam bulmaz. Oğlum bayramı
Batman kaç destansı var?
sayamıyorum kardeşim.
Sayamıyor musun kardeşim? Bir sesli emoji yapma. Bir sesli emoji yapma kardeş. Dur, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum.
Abi ben seni YouTube'dan her her videoda izliyorum.
Yotu?
Beni izliyor musun erkek?
Ben Batman.
Abi bilmiyorum ama.
Ben yalnız bunun sevgilisiyim.
Senin birinci takipçin benim.
Aynen öyle bebeğim.
Oğlum şimdi niye geldin?
Bileğim, el üstünde köpeğim.
Oğlum şimdi niye geldin?
Ananı
Ay, adam gibi adamsınız la. İzleyin kanka, izleyin. Sizi var ya yerim valla.
Abi ben abi abi. Abi lütfen ya.
Ha kanka.
Abi hayır değil. Öyle dedim. Kayıt al kayıt.
Ya oğlum Mehmet.
Efendim, efendim kardeşim.
Mehmet bakın. Mehmet şey, Mehmet kanka. Senin manitan çok güzel la.
E, e,
Vallahi yakışmıyor onun yanına la. Git biraz estetik estetik bir şey ol.
Abi
sen çok çirkinsin lan, şuna bak hele, laflara bak. Sen çok çirkinsin oğlum.
Gel buraya, gel gel.
Tipine bak hele, gel gel gel, Em emoji versem gel git yasa gel.
Ben okudum diyor.
O, o küfür Küfür etme lan p*** kurusu, niye küfür ediyorsun?
Nerede o telefon?
Ben sana söyledim on beş yaşındasın lan. Anan eline telefonu vermiş p***venk. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun değil mi? Sen şimdi şu dur dur.
Gel oğlum gel gel.
Sen şu sen yok yok bu bekle bek ünvanıma bak.
Ben kendi I D'mi vereyim. Dur dur. Bu benim, bu benim sevgilimin hesabı. Bakıyorum.
Şimdi senin a**ına koydum o hesap şimdi senin şey olacak. <laughs> Bana sövüyor kardeş adam durduk yere.
Evet abi. Sonra abi.
Siz de adamsınız, adamın dibisiniz de böyle şeyler. Bak moralim bozuldu, ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Abi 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 abi
Lan ne oğlum, siz neredesiniz lan? Hepiniz okulda mısınız lan? Okulda yok oğlum.
abi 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 lütfen abi.
Ha bak, eklersem hepiniz birden bağıracak mısınız o diye?
Abi lütfen abi. Hayır abi.
Ekledim.
Evet evet evet.
Ekledim. <laughs> Tamam.
Adamsın abi sen abi.
Eyvallah, sen de adamsın. Görüşürük hadi.
Tamam abi görüşürüz abi.
Eyvallah, görüşürük. Ama arkadaşlar küfürler için çok özür dilerim ama gerçekten bir velet, ergen velet, anası eline telefonu vermiş, al demiş sus oyna demiş şerefsize. Gelmiş burada millete küfür falan ediyor. İnşallah I D'sini aldım. Ben özellikle Baker abiye gidip Berkay abiye söyleyeceğim bu olayı. Yani durduk yere bu kadar küfür olmaz. Videosu da var, kanıtı da var kurusunun. Küfürler için kusura bakmayın ama hak etti pezevenk. Teşekkürler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ay maşallah reis, hesap üf.
Tip ne Allah aşkına.
Vallahi diyorum var ya. Reis bu ne?
Yap bir emoji yap hadi. Bir emoji yap da görem seni.
E, emoji mi yapayım? Allah'ın seversen bak Vic Victor'lara buluş, bulaşılmayacağını biliyorum değil mi?
Bir tane emoji yapsana.
Bunun altında çok değerli bir hesap var. Hiç gerek yok bence ya, boş ver.
Onun altında değerli bir hesap mı var?
E, tabii canım üf.
Ya şu başındaki kurdele olayım ya.
Niye? <laughs> Güzel değil.
Efsane.
<laughs> Eyvallah ya.
Bayıldım ya.
Ben, ama bak ben şeyle bir şey yani ben kendime güvenmiyorum. Ben genelde kardeşlerime, abilerime güvendiğim için. Reis seni burada patates ederiz, o yüzden uzak dur bence. Haberin olsun.
O ne demek?
O ne demek? Yani beni yenebilirsin ama abilerime asla.
Çağır gelsin abi.
Nasıl çağır gelsin? Kaç destansı var?
Söylemiyorum abi. Sürpriz olsun.
Al. Ben bile yenerim.
Oo.
Tabii.
Şu an var ya o emoji beni
Hadi hadi gel reis buyur. Otur meydan.
Asla kaçmadan geri. Onlar bulmadan beni.
E, bende de onun tersi var.
<laughs> harbiden tersi var. Hadi.
Hadi. Bak bu sezonun şeyi, bu sezondan aldım bunu tabii. Hadi.
Vay.
Hadi bu var mı? Hadi.
Hangisi?
Abi.
Anne niye hareket etmiyorsun?
Hareket yapmıyor mu? Yaptım ya.
Yo, bence hareketsiz duruyor.
Hey, Allah Allah, sende bu emoji gözükmüyor o zaman.
Ne bizi yiyor ha. Emoji gözükmüyor.
Emoji gözükmüyor herhalde. Şu an ben yeniyorum bence.
Oo bak emoji. Bence.
Tabii canım.
Sana tamam bu var mı?
O yok. Ee, peki. Peki bir dakika. Sende bu var mı? Ha bu.
Ne gözükmüyor emoji? Benim bug'a giriyor bence.
Ee, güzel yalan abi reis. Güzel yalan. Ne? Hadi sen kaç destansı vardı? Söyle bakalım abi.
yüz yirmi beş destansı var.
yüz yirmi beş. Tamam sen beni hadi yendin. Hadi beni yendin. Sana şimdi iki tane adam çağıracağım.
Çağır gelsin.
Seni bir patates etsinler hadi. Hadi görüşürüz.
Tamam, çağır bir tıraşlayalım.
He, yaparsın. Ha geldiler.
Efendim abi.
Zero. Yavuz abi.
Efendim abi.
Abi bana artistik yapıyorlar, o yüzden çağırdım vallahi billah.
Abi adamın firavunu full benim gibi seviyordu.
E doğru dedin, doğru dedin.
Ulan
Tamam sen geride dur biraz Zero, birazdan girersin. Yavuz abi gitsene abi, sen normalde odaya gelip selamünaleyküm deyip giriyordun ya.
Dededen miras kapılarım semtler dolu pivas. Kötü life'tan kurtul bana iyi bak.
Ha var mı sende örümcek adam? Limoncu geldi. Var mı örümcek adam sende? Bak bizim adam örümcek adam.
örümcek yok.
Lan Zero sen de girsin, ağzına tükürdüm, gir lan. <laughs>
Oo ay maşallah.
Bu nasıl lobi? Ben ben piç kaldım burada. Ben bana ne olacak?
Abi sen bizim dediğimizsin boşver.
Tamam ben de bu e, tamam ben de bunu giyeyim izleyeyim. He. Konuşuyordun reis patır bu onu satayım. Aa bizde de var. Gördün mü? Bak bak bak, gördün mü hareketleri? Oğlum bu nasıl lobi? Yavuz abi adamlar firavun giydi, kuzgun giydi, hepsi full. Tek firavunla artistik yapma, farklı şeyler de giy Yavuz abi.
Tamam abi. Bir bayrak
Orta
Ya şu akülü zırhın emojisi.
atın beni çıkarttıktan sonra diğer hesabıma geleceğim.
Ne yapacaksın?
Abi şu an kaybettim kabul ediyorum. Diğer hesabıma geleceğim.
E, e, patates oldun.
Bir tane hesabım daha var.
Ya tamam diğer hesabını getir, onu da patates edek.
Kaybettim kabul ediyorum.
Tamam sıkıntı yok. Biz patates etmek Tamam biz patates etmek için buradayız zaten.
Tamam bayrak atın geliyorum ben. Tamam.
Hadi. Hadi.
Tamam geliyorum. Hadi bakalım.
Tamam hadi be. Abi eyvallah, teşekkür ederim.
Abi bu bizi tokatlamasın. Bu bizi tokatlamasın.
Zero'cum lan nereye toki nereye tokatlıyor kardeş, rahat olsana, burada ben varım ya.
Ha geldi lan.
Evet. Ne demiştin?
Tamam aynı hesapla geldi ki bu.
Nerede kalmıştık? E, o diğeri savaş tanrısıydı.
Yok abi o savaş tanrısı.
Onu
Gel gel.
Adamda iki hesap var abi bu bizi yer.
şey yaparak şey yaparak. Abi yapın, hareket yapın, yenemez bizi. üç kişi.
Yapın abi. Hadi.
üç kişi, üç kişi. Tamam.
Oğlum bu ne?
Tamam bir dakika tamam limoncu. Limoncu bir tane emoji yapacağım. Yaparsan hesap sana veriyorum.
Tamam ben de şu an bir tane yapıyorum. Sadece bir tane bak şu geldi.
O ne?
Yok bir dakika hayır. <laughs> Hayır bir dakika önce ben söyledim.
Ne?
Tamam hadi bunu yap hesap senin.
Ha, önce ben dedim abi.
Oo hesap senin diyor.
Şunu yapın ben gidiyorum. Şunu yapın hesabı bırakıp gidiyorum.
Bu.
Abi onu nasıl yapar? Distopya kahramanını yapıyor bize ya.
Aa, hesabı ver lan Zero. Ama bizden değil mi? Sıkıntı yok.
Abi yapamadı ki.
Oğlum Yavuz abi yaptı.
Yapamadı ki. Bunu yapacağız.
Yavuz abi yaptı. Reis bunda kaç destansı var?
Abi
iki yüz yirmi beş.
iki yüz yirmi beş. Zero sende kaç destansı vardı?
ben kaçıyorum yavaştan.
Lan dur oğlum dur, kaç destansı vardı? Dur sen bana bırak.
yüz elli abi.
yüz elli sende. yetmiş beş bende var.
yüz yirmi de Yavuz abi de.
yüz, biz yendik.
yüz yirmi de Yavuz abi de.
Tamam biz yendik oğlum işte.
Geldik üç yüz kırk yapar.
Topladık mı?
Bir, e, bir
üç yüz kırk yapar. üç yüz kırk yapar.
Abi o zaman diğerini de buna ekleyeyim ben.
diğerini e- ekle yüz kırk, yüz kırk burada, yüz bize. Tamam biz de üç yüz kırk falan işte. Biz yendik.
Aa yüz kırkmış. Biz üç yüz altmış yapıyor o zaman.
Abi üç yüz kırk bir dakika.
üç, üç.
üç yüz altmış yapıyor.
üç yüz altmış mı oldu? O zaman dur ben üçüncü hesabımı da çekeyim abi lobiye.
E, ama P U B G sana mı çalışıyor reis?
Adam da üç tane hesap var.
Bu ne? Üçüncü hesap ne anasını satayım? Biz yetmiş destansıyla sürünüyor burada.
Kanka yatırım buraya Bitcoin'de battıktan sonra dedik bari P U B G değerlenecek.
Adam Bitcoin'ci çıktı.
U C fiyatları yükselince dedik ki P U B G'de hesap alıp satalım en iyisi biz. Sonra işte bu kadar.
Abi benim hesap ne kadar eder?
Hesabı görmek lazım şimdi.
Zero sen niye direkt saf değiştiriyorsun? Pezevenk lan oğlum, adamla emoji vs yapıyor. Niye saf değiştiriyorsun? At, oğlum vursanıza Yavuz abi, adam bizi patates etti.
Bak şu emoji, şu emoji, bak şu emoji, bak şu emoji var ya bak bak bak. Ciğerini sökerim emojisi.
Hı.
Abi bize neler diyor
Bende de var.
Değil mi ya?
bu? Yavuz abi.
Ben de yap ben de yaparım. Ben de yaparım. Hayır sen kimin ciğerini söküyorsun? Al abi.
Yap.
Al aynı emojiden biz de yaparız yani. Ciğerini. Abi bu orospu setinin emojisi.
Hangisi orospu setinin hangisi?
<laughs> Şu abi dur giyeyim. Aha bu.
Yani şimdi bire bire bakarsak adam bizim ağzımıza sıçtı diyebiliriz ama üç vs birde biz yendik kardeş, sıkıntı yok.
E ben bence de.
Abi her türlü biz sapladık yani. Tamam hadi bu emojiyi yap.
Ya oraya pazarda dağıtıyorlar onu.
Hayır. <laughs> Yok vallahi da atlıyorlar.
Bizim limon tezgahlarında hep var.
Tamam lan tamam hadi bunu yap.
Vallahi moralim bozuldu.
Yaptı abi.
üç tane zengin hesabın arasında kaldım. Royal Pass destansı yapıyorum. Koyarım böyle oyunu.
Seninki de çakma ölüm makinesi Mehmet abi.
Tabi la tabi tabi onu ben özellikle şey yaptım, buldum.
Tamam. Şöyle yapalım.
Ya ya Yavuz abi de burada nerede ses çıkaran bir emoji varsa patır patır hep onu yapıyor, ilgi çekmeye çalışıyor ya.
Nasıl? Böyle iyi mi?
Vallahi ya Yavuz abi hiç değişmiyor.
<laughs> Bu nasıl hesap reis, anasını satayım.
Tamam.
üç üç hesabı birden içinden geçti la.
Geçemez abi, bende tavuk emojisi var bak korkuyor.
Ne yapıyorsun abi? Şu hesaplara bak bak, şu hesaplara bak.
Abi sana yemin ederim bak oyunda yemin ederim beleş verseler kullanmayacağım şu emoji şu. Bak beleş verseler takmam yine oraya. Bu.
Bir...
Sevmiyorum ya.
Diadoro. Bunun diğeri çok iyi ya.
Lan şerefsiz, niye onu o tek bende var diye mi sevmiyorsun Zero?
Aynen.
Kardeş bunu yanına alsana.
Yok abi.
Limoncu reis bunu yanına alsana. Ben Panda abiyle savaşacağım.
Abi
Bu saf değiştirdi.
Saf değiştin bu, ben bunu
abi
Bence saf
istemiyorum.
zamanında zamanında bende vardı abi.
değiştirdi o.
Sonradan oyuna tekrar getirdiler, tiksindim emojiden.
E, ben de sonradan getirdiklerinde almıştım.
Aga be.
Ben se abi bir dakika şimdi Mehmet abi bir dakika. Senin üstündeki setten yoksa bu adam çıksın gitsin lobiden abi.
Aynı helal ne iyi söyledin lan Zero.
Kendinize iyi bakın.
Aferin lan Zero, iyi söyle. Limon...
Ben gidiyorum.
Ee, yani görüşürük reis. Yani bu set e, bu seti biliyorsunuz ya. O set <clears throat> tek götümü. Aa gitti lan.
Kaçtı lan. Adam kaçtı abi.
<laughs>
Abi ekledim ben onu, ekledim.
Yani reis <clears throat> ee, emoji de yenebilirsin ama kıyafette asla.
Kaybettik.
Abi nadirlik no biriz biz. Sen bizi bilmiyor musun?
Ya ben bu seti hiç görmedim bile.
Do
Harbiden bu kıyafet şu başlığı da uyumuş ama ha.
Değil mi? Çok güzel oldu.
Başlığı yok mu bunun?
Tamam.
Bunun başlığı yok reis ya.
Abi peki şu kıyafetten var. Hani şu kıyafetten de yoksa çık git harbiden yani. Kendine iki yüz yirmi destansı falan filan deme bak şundan.
Ne o?
Harbi boşuna iki yüz yirmi
Bundan yoksa git yani.
Abi
olmuşsun ya.
Hani bundan yoksa defol abi.
bu ne? Bunu ben nasıl bulacağım?
Ya sen de bundan yoksa çık git ya.
Bin tane elbise var. Ben nasıl bulacağım bunu?
Ya sen de bundan yoksa da çık git ya. Bundan yoksa da çık git.
Yani bence de.
Evet, bulurum.
<laughs> Ne?
Tamam ben yapayım. Hadi şundan gelin.
E görüşürük reis, Allah'a emanet.
Ya.
Lobiyi gördünüz mü lan? Selamünaleyküm. <laughs>
<laughs> Aleykümselam.
Tamam abi hadi bunu giy. Rock, Rock yıldızı seti. Madem nadirlik konuşturacağız. Tam varsa bak yeriz ha.
Bir dakika, şunun destansı çok olduğu için bulmaya çalışıyorum.
Mehmet abi.
Ne var lan Zero?
Abi bak bu üstündeki de nadir benim. Bulamaz bende, yoktur.
Oğlum o her destansta var lan manyak, nasıl yok? Yavuz abide de var o.
Yok abi. Bu Burak yıldızı. Aa bak bulamadı yok.
Aa var, aa bak.
Tamam hadi bunu giy. Hadi bunu giy. Aa varmış lan. <laughs> Hadi bunu giy.
Al. Oğlum dur mal.
Hadi siktir.
Lan oğlum Zero bizi mal edecek.
Abi göt oluyorsun.
Dur göt edecek adam bizi. Dur vardır hepsi. iki yüz yirmi destansı.
Tamam. Abi bunu da giyerse hesabı veriyorum bak. Allah belamı versin hesabı veriyorum.
Artık yeter, artık yeter, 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 yeter.
Bunu da giy vereyim.
Ben senin üzülmeni istemiyorum.
Bunu da giy vereyim hesabını.
Zero ver lan hesabı.
Yavuz abi sen değil. Yavuz abi sen bizden. Yavuz abi de hesaba çökme peşinde abi.
<laughs>
Aynen öyle dedin. Adam bak giydi.
Hesaba nasıl çöksen diye düşünüyor.
Temiz.
Dur geliyorum ben hemen. Arkadaşlar lobiye bak, anasını satayım. Video var ya fena oldu ha. Video on numara oldu. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bu videonun part ikisini falan çekebiliriz. Ben bu hesabı bırakmam. Bu hesapla hesabına emoji ve hesap atıp bu hesabı alıp daha sonra öyle bir şeyler olabilir. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.